Kendime nazar değmesin diye aynaya bakamıyorum. Gelmiş bana egolusun diyor. La havle, la havle.
Aynaya baktım mı kendime? Çok da güzelim ben yine.
Leyla Leyla Leyla, gitme Leyla Leyla Leyla. Dur dur dinle Leyla. Sabret Leyla Leyla Leyla. Yapma Leyla Leyla.
Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
Yandırdın kalbimi aman, ay kaşları keman, bu derdime inan yar. Sensiz yaşayabilmirem, ey sevgili canan, bu derdime.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Tın. Süre başladı.
Seni beğeniyorum.
Kapında kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kanabisi ver. Nefretle dolacaklar bizden.
Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Leyla. Leyla, Leyla. Sana mecburum onu geri dönemem.